Merhaba arkadaşlar. Deniz'in Oyun Dünyası TV kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Hayvanları tanıyacağız. Haydi gelin ilk hayvanımızdan başlayalım. Evet, bakalım size sürprizim ne? Oo, zürafa. Şimdi zürafaları tanıyacağız arkadaşlar. Bakar mısınız? Annesiyle yavrusu ne kadar tatlılar. Hadi onları yan yana yerleştirelim. Evet, zürafaların en büyük özelliği ne biliyor musunuz arkadaşlar? Boylarının çok uzun olması. Bacakları o kadar uzun ki bir ağacın en üst tarafındaki yapraklara ulaşabiliyorlar. Birçok hayvan oralara geçemiyor. O yapraklar taptaze kalıyor zürafalar için. Derilerine bakar mısınız? Ne kadar da güzel ve parlak. Desenli, çok özel derileri var arkadaşlar. Yedikleri şeyleri söyledim arkadaşlar. Ağaçların en üstündeki yaprakları yemeyi çok seviyorlar. Nerede yaşadıklarını biliyor musunuz? Genellikle Afrika'da yaşıyor bu sevimli hayvanlar. Zürafalarımız bu kadar. Arkadaşlar, yeni sürprizime birlikte bakalım mı? Bakalım hangi hayvanımız geliyor? Oo, koyun. Koyun ve kuzu. Bakın, koyunumuzun yavrusunun adına ne deniyormuş? Bunun da ipucunu verdim size. Kuzu deniyormuş arkadaşlar. Hadi onları yan yana koyalım. Arkadaşlar, koyunlar çok sevimli değil mi? Onların kürkleri de o kadar güzel ki ve sıcacık. Koyun yünü sıcacık yapar. Onlar hiç üşümezler biliyor musunuz? Çünkü bakın tüyleri ne kadar da sık ve uzun. Oo, çok tatlılar. Bu koyunlarımız her zaman sürüler halinde yaşarlar. Hatta başlarında bir tane çoban olur biliyor musunuz? Çoban onlara yön verir, onlar da yönlerini bulur. Ormanlardaki, tarlalardaki yeşillikleri yerler, yeşil renk ot yerler ama bembeyaz süt verirler insanlara. Onlar bizim için çok önemli arkadaşlar. Sütleriyle besleniriz, etleriyle besleniriz. İnsanlar için yün kaynağı da sağlıyor bunlar. Çok tatlı hayvanlar. Bakın kuzucuğa ne kadar da tatlılar. Şimdilik bu kadar. Arkadaşlar, yeni hayvanlarımız hangileriymiş? Hah, sevimli uğur böcekleri. Onları da yan yana koyalım. Ne kadar tatlılar değil mi? Ben uğur böceklerini çok severim arkadaşlar, biliyor musunuz? Küçükken biz şöyle yapardık. Uğur böceği eğer sana konduysa bu şans getiriyor demektir arkadaşlar. Parmağını ona alırsın ve bir şarkı söylersin.
Uç uç uğur böceğim, annen sana terlik pabuç alacak dersin. Böyle havalanıp uçtuğunu görürsün. Eğer böyle giderse dileğin kabul olacak demektir. Genelde de uğur böcekleri uçup giderler. Her zaman dileklerimiz kabul olur arkadaşlar. Renklerine bakar mısınız? Bu uğur böceklerimiz kırmızı renkte, üzerindeki benekler siyah. Bazen de turuncu olabiliyor arkadaşlar kırmızı olan yerleri, biliyor musunuz? Bu hayvanımıza en çok bahar ve yaz aylarında karşılaşabilirsiniz. Bu hayvanlar nerede olur en çok? Çiçeklerin ve otların üstünde olurlar. Bitkilerin üstünde sık sık bu hayvanlarla karşılaşabilirsiniz. Uğur böcekleri çok şans getiren hayvanlar. Şimdilik gidiyoruz. Sevgili arkadaşlar, yeni sevimli hayvanlarımız atlarmış. Hadi onları yan yana koyalım. Atımızın yavrusuna ne deniyor biliyor musunuz arkadaşlar? Tay deniyor. Ben bu atları en çok nerede sevdim biliyor musunuz? Bir çizgi film izledim kızımla birlikte. Onun adı Doru'ydu. TRT Çocuk'ta çıkıyor. Çok seviyordum ben onu. Siz de atları çok seviyorsanız onu izleyebilirsiniz. Orada o kadar hızlı koşuyorlardı ki. Neden biliyor musunuz? Çünkü çok güçlü bacakları var. Bu bacaklarının güçlü olması sayesinde çok hızlı koşabiliyorlar. Bir de ayrıca çok görsel bir yapıları oldukları için gösteri yapabilme yeteneklerine sahipler. İnsanlar binicilik sporunu bu atlarla birlikte yapabiliyor arkadaşlar. Çiftliklerde çalışan insanlara da yardımcı oluyorlar. Gördüğünüz gibi insanlara birçok faydası var bu atların. Yavrusunu da söylemiştik. Ne deniyordu yavrusuna? Hadi bakalım cevap verelim. Duyuyorum sizi. Evet, doğru bildiniz Tay. Şimdi onları gönderiyoruz arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiniz mi? Bugün hangi hayvanları inceledik? Zürafalar, uğur böcekleri, koyunlar ve atlar. Bu seriye devam edelim mi? Birlikte başka hayvanları da öğrenelim mi arkadaşlar? Tamam, bence de. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen like atalım, kanalımıza abone olalım ve bildirimleri açalım lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.